Evet, şu an herkes ekranı görüyor değil mi canlar?
Evet hocam.
Tamam, süper.
Gözüküyor.
Şimdi en son YouTube videomuzda ben hatırlarsanız şundan bahsettim.
Görüyoruz.
Yani e, P H P ile üyelik sistemine girişten bahsettik. E, özellikle e, P H P'nin olduğu bütün sitelerde ne vardı? Veri tabanı vardı. Veri tabanı varsa bunun içerisinde büyük bir kısmında aslında üyelik sistemi de mevcut. Üyelik sistemini anlamak için aslında e, veri tabanı ile iletişimi sağlam bir altyapı kurmak gerekiyor. E, ve e, bir strateji üretmemiz gerekiyor. Biz ne yapmıştık? Şu
Gördüğümüz ekran mı?
Evet, MyAdmin biliyorsunuz. E, P H P MyAdmin gençler Apache Tutorial'la kurmuştuk biz on birler hatırlıyorsanız. E, P H P MyAdmin ekranına girdik. Burada ne yapmıştık biz? Bir veri tabanı oluşturduk ve oluşturduğumuz veri tabanında e, ne yaptık? Tablolar oluşturduk. Veri tabanımızın adı neydi? Eğitim. Eğitim veri tabanı. Eğitim veri tabanından üyelik tablosunu oluşturmuştuk canlar. Şimdi YouTube videosunu izleyenler içerisinde öncelikle onu sorun. Anlamadığınız bir yer var mı? Ekranından da sorabilirsiniz. Sesiniz gelmiyorsa. Pekala canlar. Veri tabanını oluşturmuştuk. Veri tabanımızın adı eğitim veri tabanıydı. Ben yine üzerinden tekrar kısaca geçeyim. Üyelik tablosu vardı. Üyelik tablosuna ne var? I D Ahmet şifre tarih. Ekleme yapıyorum. Ekleme yapıyorum. İkinci numara. İki numaradaki kullanıcı adımızın adı ne? Fatih. Şifremiz. Burası önemli. Lütfen dikkat. Tahtaya, şey, tahtaya bakın diyorum. Ekrana bakın. Şimdi bakın burada şifreleme metotları var. M D beş şifreleme metodu canlar otuz iki bit şifrelemeydi hatırlarsanız. Yani siz ne yazarsanız yazın otuz iki karaktere dönüştürür.
Evet.
Ahmet yazın otuz iki karakter. Mehmet yazın otuz iki karakter. Ne yazarsan yaz. Ben M D beşi seçtim. Bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı yazdım. Sonra bir tarih salladım burada. Git dedim. Bakın ben M D beş de yazdım. Bir tarayalım. Ne oldu? Bakın M D beş de karşılığı bir, iki, üç, dört, beş, altının bu. Bakın görüyorsunuz değil mi? Herkes görüyor mu? Görüyor.
Evet hocam.
Evet.
Tamam, çok güzel. Şimdi daha önce ben Ahmet'le bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmıştım. Bakın şu an e, e, YouTube'daki örneğimizde giriş yaptı. Şimdi ben Fatih'le yapacağım. Fatih yaptı. bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biraz sonra alacağımız cevap yanlış olacak. Neden yanlış olacak? Çünkü biz onu M D beşle şifreledik. Artık otuz iki bit karaktere dönüştü. Değil mi? Şimdi bunun için ben hemen ne yapıyorum canlar? Tekrar not defterine dönüyorum. Not defterini açayım şöyle size.
E, pardon. Not defteri nerede? Evet, tekrar açtık not defteri. Burada. Evet. Not defterinde giriş ekranında bakın şurada şifre ekranını hatırlıyorsunuz. Şurayı. Hemen herkes görüyor. Burada çok basit bir P H P komutuyla M D beş parantez açtım.
Evet hocam.
Şifrenin dışına ve önüne parantez koydum ve şu an artık M D beş ile ne yapıyorum? Ben şifrelemiş oluyorum.
Şifre.
Yani veri güvenliği sağlamış oluyorum. Evet. Şimdi bunun başka bir daha yolu var mıdır? Daha güvenilir bir yolu var mıdır? Şimdi şu an interneti görüyorsunuz. Şu an açık değil mi? Herkes görebiliyor mu benim internet ekranımı?
Evet hocam.
Görebiliyorsunuz.
Hocam.
Tamam, çok güzel. Şimdi ben yeni bir sekme açacağım size. M D beş şifreleme, yani otuz iki bit şifreleme arkadaşlar, e, bu da artık kırılıyor. Bakın mesela M D beş e, decoder diye yazdığınızda bir sürü internette site var.
Hmm.
Bakın. Ben şimdi M D beş şifrelenmiş şifremi aldım. Canlar. Buraya gel. Decrypt et dedim. Yani şu yazmış olduğum karakteri bakın biraz sonra decrypt edecek ve ekrana bu şifrenin ne olduğunu yazacak. Ekleyelim. Görüyorsunuz değil mi herkes ekranda?
Evet.
Evet hocam, görünüyor.
Ne oldu? Bakın diyor ki senin yazdığın şifre bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani, yani artık şu M D beş ile şifreleme dahi artık çok da güvenli değil. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız derken canlar, yani bakın burada e, yani MySQL'in P H P'nin sunmuş olduğu bazı imkanlar vardı. Neydi onlar? Diyordu ki e, sizin vermiş olduğunuz şifreyi ben M D beşte şifrelerim. üç numara Yunus diyorum. Buraya geldim. M D beş seçtim. Ben tabii taktik olarak şunu yapıyorum. İki defa üst üste M D beş yapıyorum. Hadi kırabiliyorsan kır. Nasıl? Nasıl? Taktik güzel değil mi? Hatırladınız.
Süper vallahi.
Yani şöyle bir, üç, dört, beş, altıyı ben M D beş ile şifreliyorum.
Ya.
O da şifrelediğim şu. Şu anki ekranda yazan bir, üç, dört, beş, altı. Ben bunu tekrar bir daha M D beş ile şifrelediğimde ne olacak? Üst üste şifrelenmiş olacak. Pekala tarayalım. Bakın ekrana ne geldi? Bu geldi. Yani şu an yalın hali. bir, üç, dört, beş, altı. Sonra ne oldu? M D beş ile şifreledim. Sonra bir daha M D beş ile şifreledim. Bu şifre artık kırılır mı? Çok zor. İmkansıza yakın. Yani kırılmaz diye bir şey yok. Onu baştan belirteyim size canlar. Ama e, artık e, iyi bir noktaya geldi. E, verilerimiz güvenli halde. Ben de dolayısıyla ne yapıyorum? Hemen buradayken bir tane daha M D beş yazıyorum. Bakın şöyle. M D beş, M D beş, M D beş. İki tane M D beş. Ve şu an veri güvenliği mükemmel. Pekala. Ekranımıza geçelim.
İlk önce Ahmet yazmıştık. Ahmet de bir, iki, üç, dört, beş, altı yazmıştık. Hatırlayın. Giriş yap dedim. Ne oldu? Bilgiler yanlış. Pekala. Tekrar geldik. E, Ulvan sonra cevap vereceğim biraz sonra. Sonra ne yaptık? Fatih yaptık. Fatih'le ne yapmıştık şifremizi? Şurada M D beş'te şifrelenmiş halini. Bunu şöyle yapabiliriz. Yani e, hocam biz elimizle bu şekilde kopyala yapıştır yapacağız. Değil mi? Asıl sorulardan bir tanesi de bu. E, onu da göstereceğim size. Yine hatalı. Pekala. Pardon. Şeye bir girelim. Şuradakini kopyalıyorum. Evet, kopyalıyorum. Ee, Yunus yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazdım ve girdim. Ne oldu? Bilgiler doğru. Evet. Pekala. Sorularınızı alayım. Ee, nerede?
Bildiğimiz şifreye girebiliyor muyuz hocam?
Efendim?
Hani e, ilk başta Ahmet yazmıştık. bir iki üç dört beş altı yazmıştık.
Evet.
Sonra o şifreyi değiştirdik ya hocam.
Evet.
E, diğer şifreyi girmeden bir iki üç dört beş altı yazabilir miyiz?
Tabii. Ne yazalım?
Hı.
Şöyle Ahmet yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde. Bunu soruyorsun değil mi Emir?
Evet hocam.
Tamam. Şu mikrofonlarınızı da açayım. Sorularınızı direkt sorun. Bir dakika. Şimdi Müslüm'ü açtık. E, Ulvan'ın bir sorusu vardı galiba. Yaşar seninkini de açayım. E, soru sormak isteyenler direkt canlı bağlanabilirler. Heh. Şimdi, şimdi giriş yap dedim. Ne oldu? Hatalı. Neden? Biz ilk önce şu not defterindeki giriş yapımıza bakmamız gerekiyor canlar. Biz ne dedik? Giriş olabilmesi için şurada giriş butonuna tıklandı. Üye adı. Üye adı ne? Ahmet, işte Fatih, Yunus vardı, o da hatırlayın. Şifremizin de geçerli olabilmesi için iki defa M D beş ile şifrelenmesi gerekiyor. Dolayısıyla benim buraya yazmış olduğum Ahmet bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altıyı iki defa M D beş diyecek. M D beş dedikten sonra ne yapacak? Burada eşleştirecek. Ahmet'le iki defa M D beş şifrelenmiş mi? Şifrelenmemiş. Değil mi? Bu olmadı. Fatih'le olmuş mu? Bu da olmadı.
Tamam.
Yunus'la oldu mu? Yunus'la oldu. Pekala bakalım. Şöyle. Yunus bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bitti. Tebrikler, doğru. Ee, Ulvan senin sorunun bir dakika. Ee, ekran geldi değil mi? Tekrar.
Geldi.
Geldi hocam.
Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli ve kıymetli. Bakın. Ee, Burayı atlamamamız gerekiyor. Özellikle de şu hibe şu şeyini kapat ablacığım. E, videonu kapat, görüntüyü. Yayında aksama oluyor galiba. Evet, iki defa M D beş dedik. Amacımız ne burada? Amacımız şu: veri güvenliği. Bunu başka türlü şifrelenmez mi? Tabii ki de şifrelenir. S H A ile şifreleme var. Mesela S S L sertifikaları iki yüz elli altı ile şifreleme yapar. Evet. Yani S H A iki yüz elli altı ile. Yani e, M D beş ne yapıyordu? otuz iki karakter oluşturuyordu. E, S H A ile e, altı bir şifreleme yapıyorsun ve neredeyse kırılması imkansız canlar. Evet. Ben şunu özellikle göster. Geldi mi?
Gel, geldi hocam.
Geldi hocam.
Geldi.
Tamam, çok güzel. Yani e, M D beş ile şifrelemenin çok güvenli olduğuna dair internette birçok video vardır. Onu söyleyeyim size. Hatta bazı e, internet sitelerinde hazır scriptler vardır. İşte denk gelir size. İnternette belki bulabilirsiniz. İşte ticaret sitesidir, haber sitesidir, işte forum sitesidir. Onların yönetim panellerinin yüzde doksanı M D beş ile şifrelenmiştir canlar. Ve hackerların büyük bir çoğunluğu da bunu bilir aslında. Yani kullanıcı adını siz M D beşte şifrelemezsiniz. Yani Ahmet, Fatih, Yunus bunu kimse şifrelemez. Ama parolayı M D beşte ya da S H A ile şifrelersin. Çünkü en güvenli yer burası. Ha, bunu da yapan var mıdır? Varsa helal olsun. Bunu da söyleyeyim size. Mantıklı mı? Kesinlikle mantıklı. Niye şifrelemesin ki? Kullanıcı adını da şifrele abi. Değil mi? Böylelikle veri güvenliğini sağlamış olursun. Peki asıl soru şu. Yani ben bunu e, veri tabanına kaydederken o zaman nasıl yapacağım? Değil mi? Yani şu an ne yaptık? Giriş ekranında aslında listeledik, veriyi listeledik. Dedik ki yani üye adı ve kullanıcı adı işte falan filan olduğunda şuradan ne yapıyorduk biz? Ee, eşleştiriyorduk. Üye adı ve şifresi eşitse işte sorgu e, eğer sıfırdan büyükse tamam giriş yapsın. Ben bunu kaydetme işleminde ne yapacağım? Kaydetme işleminde de aynen bunu yapacağım. Şu. Şu satır benim için çok kıymetli. Yani kaydetme, güncelleme, listeleme, giriş ekranında şu satırı kullanacağım ben. Yine kişi yazarken normal bir, iki, dört, beş, altı diye yazacak. Ben onu posta alacağım ve M D beş, M D beş ile iki defa şifrelediğimde ne olacak canlar? Bu şekilde veri güvenliğini sağlamış olacağız. Evet. Anlaşılmayan bir şey var mı burada? Arkadaşlar sorusu olan varsa geçmeyelim.
Yok hocam şimdilik.
Hanifi, Eymen, Emir, Emir hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
E, Emir nasıl, bir sıkıntı yok değil mi? Anlıyorsun.
Yok hocam, anlıyoruz. Evet, anlaşıldı.
Tamam, çok güzel. Pekala. Devam ediyoruz canlar. Girişi yaptık. Kaydetme de aynen bu şekilde yapılacak. Evet. Burası önemli. Ee, şurada MySQL numrows, bu çok sorulardan şey, sorulan sorulardan bir tanesi. MySQL numrows komutu ne işe yarıyor? Kayıt sayıyor aslında. Biz burada satır sayıyoruz. Rows ne? Satır. Num, numerik. Yani satırdakileri say. Nasıl sayacak? Sorgu sıfırdan büyükse, yani buradaki sorgunun sayıldığında eğer birden fazlaysa evet tebrikler, bilgiler doğru. Yanlışsa zaten yanlış. Evet canlar. Üyelik girişini e, yani üyelik giriş ekranını bu şekilde tamamlıyoruz. Pekala. Ee, nereye geçelim? Şu şeye bakalım. Ee, tekrar bir ekleme yapalım ki şu S H A şifrelemeyi de bir görmenizi istiyorum. E, dört numara, dört numarada ne olsun? Zeynep olsun. Zeynep'e de yine ben bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyorum. Yine şifreleme metotlarından S H A biri deniyorum. Bakın burada encrypt var. Bu da şifreleme arkadaşlar. Encrypt'i seçtim. Yerine seçtim. Git dedim. Pekala. Bir tarayalım. Ne oldu? Bakın görüyor musunuz?
Geldi.
Geldi ama kaç karakter? Canlar. Dehşet bir karakter var burada.
Uzun.
Ee, hepsini göstermedim. Bir bakalım şöyle bir girelim. Şöyle bir alalım şunu. Boş bir yerde aktaracağım. Şu an görebiliyorsunuz değil mi ekranı? Göremeyen var mı?
Görebiliyoruz hocam.
Yok.
Tamam. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk karaktere dönüştürdü.
Hayır.
S H A bir. Bizim burada aslında en çok kullanacağımız M D beş şifreleme canlar. S H A'yı da gördük ama ee, S H A'yı çok kullanmıyoruz. Ee, bunun için aslında base, base komutu var P H P'de. Dönüştürme base altmış dört. Onunla da farklı bir metotla e, dönüştürebiliyorsunuz. E, şu an dört tane giriş metodunu gösterdik. Bir normal elimizle yazdık. Bu hiç güvenli değil. Sonra ne var arkadaşlar? M D beş şifreleme ile giriş var. Bu buna nazaran kısmen daha güvenli ama onu da gördük yani. Online işte decrypt, M D beş decrypt yazdığımızda bakın e, otomatikman çevirdi. E, sonra biz ne yaptık? Ciddi bir güvenlik önlemi aldık. Ben genelde sitelerimde iki defa M D beş yaparım arkadaşlar. Üç defa yapanlar da var. Onu da söyleyeyim size. Ama üç defa M D beşte çeviriyor. O artık herhalde neredeyse imkansıza yakın oluyor. Ee, ve S H A bir ile şifrelediğimizde de arkadaşlar kırk karakterlik bir ee, ne oldu? E, kripte etti. Bir bakalım S H A bir Decrypt, decode. Bakalım yapacak mı canlar? Var mı öyle bir site? Var diyor. Deneyelim mi?
Deneyelim hocam.
Bir deneyelim. Daha önce hiç denemedim ben işin açıkçası. Şunu neredeydi kodumuz? Heh. Şunu aldım. Tekrar şuraya geldim. Şöyle yazdım. Decrypt dedim. Bakalım yapabilecek mi? Yaptı. Çok iyi yani. Ama tabii burada şu da var canlar. Yani bunun bir algoritması var. Bu şifrelemelerin. Ya bu algoritmayı çözdüler bu kişiler. Bunun üzerinden yaptılar ya da ee, bir kütüphane oluşturdular. Bir veri tabanı oluşturdular. E, olabilecek bütün şifreleri bunlar veri tabanına eklediler. Oradan artık listeleme yapıyorlar ama bu tabii biraz zor. E, çok ihtimal vermediğim bir şey. E, benim tahminim e, dediğim gibi yani bunlar şifreleme mantığını, şifreleme e, yapısını, algoritmasını çözdüler ve buradan bakın sıfır nokta sıfır elli dört saniyede e, şifreyi kırdılar adamlar. Evet. Yani bize internette birçok forumda anlatılan şifreleme metotlarının aslında çok da güvenli olmadığını şu an net bir şekilde görebiliyoruz canlar. Pekala, e, şurada şunu yapabiliriz. Yani işte tebrikler, bilgiler doğru. Daha sonra burada şimdi mesela şu komutumuzu bir deneyelim.
Buradayım.
Meta refresh komutunu. Hatırlayın bunu biz H T M L dersinde göstermiştik size. İşte hackerların en çok kullandığı kodlardan bir tanesi. Bu kodun özelliği neydi? E, sayfa hacklendikten sonra istediğiniz U R L'yi giriyorduk ve bu U R L'den yönlendirme yapıyordu. E, aslında size yapılan çok basit bir şeydi. S Q L injection dediğimiz yöntemlerden bir tanesiydi arkadaşlar. Ne olacak şimdi? E, e, şifreyi girdikten sonra e, tebrikler, bilgileriniz doğru. Sonra işte giriş nokta P H P ya da panel nokta P H P'ye yönlendirecek. Hatırlayın böyle bir e, ekran olur ya da Facebook'u düşünün. Siz kullanıcı adı şifrenizi giriyorsunuz. Girdikten sonra sizin hemen tak ne oluyor? Kendi sayfanız açılıyor. Size ait olan paneliniz açılıyor. on saniye iptal edelim. sıfır saniye olsun. Bir çalıştıralım canlar. Panel nokta P H P değil de bunu nereye yönlendirelim? Nereye gönderelim? Bir adres, bir adres olsun. E, Google'a yönlendirelim ya. Google'a yönlendirelim. Evet. w w w nokta google nokta com. Evet. Pekala. Evet. Cızırtıyı bir kesebilirsek arkadaşlar. Şimdi biz kodlarımızı yazdık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi geriye ne kaldı? Test etmek.
Çağırma kaldı.
Evet. Çağırma kaldı. Ben ne yapıyorum?
Yönlen.
Hemen Fatih. Çünkü Fatih'in yok. Yunus'unki mi doğruydu?
İki defa M D beş demiştik.
Evet hocam.
Yunus bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim ve giriş diyorum.
Giriş.
Giriş dedikten sonra tebrikler, bilginiz doğru. Tamama tıkladıktan sonra Google'a yönlendirmesi lazım. Ne oldu? Google'a yönlendirdi.
Doğru.
Evet, yani bizim yapmış olduğumuz işlem doğru. Birçok web sitesinde, yani S Q L injection yapılan sitelerde de aslında mantık şudur. Kişi sizin kullanıcı adınızı, yönetim panelinizin kullanıcı adı ya da şifresini bilmesine gerek yok. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela hemen şuradan bir siteye girelim. Neye girelim? Ee, Gezegen X'e girelim mesela. Gezegen X nokta com nokta tr w w w nokta gezegen x nokta com nokta tr. Ben bu siteye girdiğimde bakınız, e, ana sayfada ne var şu an? Ee, işte site açılıyor şu an. Pardon. Pekala. Şimdi bu siteye girdik biz. Birçok sitede aslında mantık aynı, bir içerik var. Mesela ana sayfadaki şu içerik. Bu içeriğin ben başlığını bir U R L girersem, yani çok basit bir H T M L komutunu girersem, e, onu da tekrar aktif edelim. Not defteri nerede? Şurası. Yani şu satırı girdiğimde bir veri tabanını arkadaşlar geçmiş olsun. Yani bu sayfaya girer girmez ne olacak? Otomatikmen atacak. Evet. Otomatikmen falan sayfaya yönlendirecek. Bunu canlı canlı bir örnek yapalım mı? Ne dersiniz?
Yapalım hocam bir.
Deneyelim.
Yapalım yapalım.
Evet.
Bu annemgilin yaptığı vardı ya.
Sizin blog sitesi varsa hocam ona girin.
İşte bir blog sitesi olsaydı çok güzel olurdu da.
Daha yakın.
Hah tamam, hatırladım. Şeye girelim ya. Gaziantep'e girelim. Gaziantep'e. Gaziantep nokta net. Gaziantep nokta net'e girelim canlar. Gaziantep nokta net'i zaten hatırlıyorsunuz birçoğunuz. Buradan
Doğru.
Aynen hocam.
girdim. W B yönet girdik. Buradan hemen kullanıcı adı ve şifremizi giriş yapalım.
Peki çıkmadı, e, gerek gelmedi.
Yer ekle diyelim şöyle. Tamam.
Nasıl kontrol etsem?
Sonra buradan bir yer ekleyeceğiz. Fark etmez. Tabii Türkçe karakter problemimiz var. Önemli değil. Ben buradayken şu benim eklemiş olduğum kodum vardı. Şu kodu. Hatırlayın.
Evet.
Evet, şu kodu aldım.
yetmiş dört
Aynen canlar.
beş.
Bu kodu ee, buraya eklemem gerekiyor. Şöyle tırnakla yazalım bakalım. Bazen tek tırnak. Burada ben güvenlik önlemi muhtemelen almışımdır ama almayanlar varsa geçmiş olsun. Ben bu kodu ne olur ne olmaz yine bir de buraya yazacağım canlar. Google'a yönlendireceğim. Yani ben bu siteye girdiğimde bu sayfa otomatikman gümleyecek canlar. Etiketlere de bunu yerleştirdim. Koordinatlara da. Yani yönetim paneline girmeden atıyorum bir veri tabanına eriştiğinizde de bu ne olacak? Otomatikman ekleyecek. Bakalım içerik eklendi mi? Eklenmedi.
Yani.
Güvenliği almışız canlar. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bir saniye.
Bir şeyler yazdım. Hiç önemli değil. Şunun içerisine bunu yazdım. Evet.
Yalnız şu hanımefendi bu e, ikinci geldi.
Şöyle, şöyle yazdım. Ekledim.
Birinci hali geldi.
Gitti mi? Gene eklemedi. Oo, güvenliği sağlam almışım canlar ben ya. Bir dakika.
Alıyor yani. He, her ay alıyor. Şimdi neredeyse ikincisi geldi, daha birincisi gelmedi yani.
Şöyle ekledik. Bir tane de resim ekleyelim şuradan. Şöyle Hemes'in şeyini ekleyelim. Resmini. Kaydet. Evet. Yazı eklenmiştir dedi.
Ekledi.
Bakalım geldi mi? Geldi. Şimdi ben şuna tıkladığımda evet, ne oldu?
Evet, doğru.
Bakın geçmiş.
Google'a.
Yaşları geçkin değil mi?
Evet.
Dışarıda da çıkamıyor. İhtiyaçları var yani sözleri
Ne oldu arkadaşlar? Ben eğer bir hackersam, yani hackersam Google yerine ne yaparım? İşte benim oluşturmuş olduğum ekranı ee, yani bu bir hackerların kendine ait bir blog sayfası olabilir ya da bunların genelde kullandıkları bir platform olabilir.
bir yani. Zaten oluyoruz. Bize de fazla
E, hepsini aktif etmiş olabilirim. Fatma bekliyormuş. Fatma'yı da alalım mı arkadaşlar?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi ekran hocam.
yani daha yeni görüştüm.
Kendisi de geldi.
Bir gün de olabilirdi, bir ay da olabilirdi. Ben konuşuyorum.
Tamam. Şu an görüntü geldi.
Ben bir
Pekala. Ee, veri güvenliği açısından şu girişteki, bugün tekrar edelim bir iki tane şey aşamamız vardı.
her ay yap. Birinci ay böyle, ikinci ay da geldi.
Bunlardan bir tanesi M D şifreleme,
M D beş.
Ne dedim?
bir tanesi de arkadaşlar e, at slashes.
Haydi bak. Valla hazırlanmış diyor. Gel.
Pekala bunu nasıl engelleyebiliriz? Bir de bu var. Yani değil mi? Ben bunu bir değişkene atayım mesela, örnek verelim.
Yapıyor.
Dollar e, diye
Yapacak. Zorluktan uğraşmıyor. Beklemede kalmıyor, gelecek.
kod dedik. Değil mi? Şöyle bir şey yazdık.
Birinci ay geçti, ikinci ay geldi diyor.
Ben bunu veri tabanına eklersem şurayı
Dedim bunlar dışarıda çıkamıyorlar. Yasak dedim, ihtiyaçları var. Nasıl olacak dedim.
ekledim.
Siz de yani sağlıyor dedim.
Değil mi?
Şimdi kabul etmiyorlar dediler.
Evet hocam.
Uğur hocam, arkadan çok fena ses geliyor ya.
Evet.
Vallahi gel ben.
Arkadaşlar ses geliyor arka plandan da.
Mikrofonu açanlar kapatsın hocam.
Evet, mikrofonlarımızı kapatalım lütfen. Şimdi hack, hack kodu olarak yazdım ben mesela buraya. Güvenlik kodu olarak. Ben bunu bir üye adı olarak ekleyeceğim. Özellikle. Niye? Amacım da şu. E, veri güvenliğini almak. Veri güvenliğini arkadaşlar almamız gerekiyor. Niye almamız gerekiyor? Çünkü e, burası e, özellikle yapacağımız sitelerde, yönetim panelli sitelerde bize gelen müşteriler ne için gelecek? Güvenli internet sitesi için gelecek. Yani adam her şeyi kendisi özel inşa ettirmek isteyecek. Yani WordPress, işte ne bileyim P H P Nuke, Joomla tarzı hazır C M S sistemler yok mu? Var tabii ki. E, ama e, Yani onu tercih etmemesi gerekiyor. Kimi tercih etmesi gerekiyor? Bizi tercih etmesi gerekiyor. Bizi tercih etmesi gerekirken de bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kodları güvenli bir şekilde almamız gerekiyor. Pekala, hack kodunu yazdık, ekledik arkadaşlar. E, bunu ne yapacağız biz şimdi? Bunu test edeceğiz. E, nereye ekleyecek bunu? Veri tabanına ekleyecek. Bir deneyelim. Tekrar ekranımıza gel. Buraya Ahmet yazdım. Aslında burada ne yazdım önemli değil. E, burada e, arkadaşlar çünkü biz ne yaptık? Kodlarımızı hatırlayalım. Üye adını artık post etmiyorum. Ben üye adı yerine hack kodunu yazıyorum. Bu kodu yönlendirdiğimde bakalım ne olacak? bir, iki, dört, beş, altı giriş dedim. Bilgiler hata ama bir dakika böyle olmaz ki. Şimdi ee, ben burayla eşleştiriyorum ama bu ekrana bu kodu yazdırmıyorum. Yani şöyle yapabilir miyiz? Echo diyelim. Şöyle. Hiç script demeyelim. Direkt hack kodu diyelim. Böyle bir şey yapalım. Evet. Şimdi çalıştıralım. Bir dakika olmadı. Niye? bir, dört, beş, altı. Ha, şurada veri filtrelemesi yapıyoruz. Ondan öyle. Kullanıcı adına bunu yazmamız gerekiyor. Hiç önemli değil. Pardon. Biz aslında şurada hata yaptık canlar. Şurayı tekrar üye adı yapalım. Yani kişinin üye adı değil de e, kişi istediği bilgileri girsin. Ben sadece şuraya refresh kodunu girdiğimde otomatikman ne yapacak? Bu sayfaya yönlendirecek. Ahmet bir, iki, dört, beş, altı bilgileri yanlış girmiş tabii biz. Bilgileri yanlış da girse, doğru da girse otomatikman bu kod çalışsın. Nasıl? Deneyelim mi böyle bir? Ne oldu? Çalıştı. Evet. Evet arkadaşlar, yani bugünün iki temel konusu bir M D beş e, şifreleme, S H A biri gösterdik. Yani görmüş olduğunuz gibi ikisinde de dekode e, ihtimali çok yüksek. E, biz ne yaptık? Bunları iki defa M D beş ile şifreleyerek veri güvenliğini sağlamış olduk ve meta refresh komutunu temizlemek için ne yapacağız? Evet, bir de bu var tabii. En önemli. Add slashes. Evet. Add slashes ya da şey vardı. Bir saniye. Ee, H T M L strip tags kullanalım. Bir dakika. Strip. Şuraya tekrar strip strip tags yazdım. Tekrar parantezimi kapattım. Ne oldu? Buradaki özellikle bu tarz e, H T M L ve JavaScript kodlarını temizlemek için strip tags komutunu kullanıyoruz canlar. Strip tags komutunun görevi neymiş? Bir çalıştırmadı. Devre dışı bırak. Pekala. Sorusu olan var mı?
Ha. Neyse ya, bu bizim şimdi ilk denememizdi arkadaşlar. Celal bir şey, bir dakika, biri soru sormuş. Hocam tersini yapsak şifreyi paraya yazıp programın bize M D beş olarak şifre verebilir mi? Ha, şifre anladım. Ee, Ulvan sormuş galiba bu soruyu. Değil mi Ulvan? Dinliyor musun? Biz buraya yazdığımızda program kendisi üretebilir mi? Ekrana yazdırabilir mi demiş galiba. Onu sormuş. Tamam, o Ulvan'ın sorusunu da cevaplayalım. Parolayı ekrana yazsın. Parola. Ne yazarsam yazayım görsün. Bu soruyu da cevaplayalım. Bugünlük bitirelim arkadaşlar. Gaziantep yazdım. Gitti. Mesela başka bir şey deneyelim. Ahmet. Başka ne olsun? Mustafa olsun mesela. Mustafa otomatikman bakın iki defa M D beş yaptı. Ee, başka bir şey yazalım. bir iki üç yazdım. bir iki üçü bakın ne yapıyor? otuz iki, şey, otuz iki bit e, şifrelemeye dönüştürüyor ve iki defa dönüştürüyor arkadaşlar. Bu da bir, bir nevi e, üst üste güvenlik almış oluyoruz arkadaşlar. Ulvan anladın mı? Chat ekranından sorabilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır. Tamam, çok güzel. Pekala. Başka sorusu olan varsa alabilirim arkadaşlar. Sorusu olan yok. Pekala. Teşekkür ederim. Gençler kusura bakmayın. Bu bizim ilk denememizdi. Bugünkü yayınımız.
Yok hocam.
Ee, ve bu yayın yani işte hatalarıyla, günahlarıyla affola diyelim.